Arkadaşlar merhaba. 2021 model Ford Custom minibüste bu işte fabrika ayarlarının olduğu, kadran selamlamanın olduğu vesaire bu ekrana giriş yapacağız. Normalde şimdi kontağımız kapalı. Ekranımız bu şekilde zaten açılıyor. Taktığımız zaman ekran ışığımız, kadranların ampulleri yanıyor, ledleri. Yapmamız gereken basit. Bu modelde şu ok tuşunu yukarı aşağı ittirmeli olarak kullanmışlar. Bunun en düşük modellerinde 2014, 2018, 19 herhalde o şekilde kadar şunlar basmalı olarak şurada bir yuvarlak şeklinde oluyor. Yine aşağıdaki tuşuna basık tutuyorsunuz. Aşağı ok tuşuna basık tutarak açıyorsunuz. Bunda direkt ok tuşuna basılı tutarak açıyorsunuz. Şimdi telefonun bir kısmı ucuyla şöyle basayım. Diğer ucuyla da frene basıyorum. İki kademe kontağı açıyorum. Evet, ET modu olarak açıldı. Frenden ayağımı çektim şimdi. Şuraya girdiğimiz zaman işte Engineer Test Mode, Analog Gauge Test, yani bu şeyler kadranların testi. Şöyle bastığınız zaman mesela yine şöyle menü içerisinde geziyorsunuz standart olarak. Analog mod, ayar tuşuna bastığım zaman mesela kadranların ayarına bakıyor. Bu araba zaten şu anda en son 176 kilometre, 176 kilometreyi geçmiyor. Ona göre bir ayarı var. Servisten açtırmadık biz bunu şirket aracı olduğu için. Maksimum 176 yapıyor yani. Bunun testine bakabiliyorsunuz. Bitti. Ondan sonra tekrardan bakalım. Geri gelelim. İşte buradan Color test diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ekrandaki bütün uyarılar vesaire. Ondan sonra ekranın üzerinde bulunan bütün pikselleri görebiliyorsunuz. Ondan sonra geri gelelim. İşte part number configuration bilmem ne. Fabrika bilgileri. Display o DTC bu neymiş? Show DTC status. Şu anda herhangi bir şey yok herhalde. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Lagos data filter falan filan. Fuel sensörler bilmem neler. Bayağı bir şey var yani burada. Kurcalayabilirsiniz. Dediğim gibi çok basit bir şekilde ok tuşuna basılı tutuyoruz. 2021 model arkadaşlar bu. 2021 modelde. Ondan sonra kontağı tık tık hızlı bir şekilde açıyoruz. Basılı tutmaya devam ediyoruz ve ET olarak ET100 olarak geldiği zaman herhangi bir durum kalmıyor. Geri almak için normal standart bir şekilde açtığımız zaman aracımız normal modda çalışmaya yine aynı şekilde devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.